Evet, Nihal Akçaalan. <laughs> Neyi gösteriyorsunuz? Anlamıyorum ben. Nihal Akçaalan'ın yapacaklarını göstereceğiz. Az sonra ama. Nihal'cim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hemen hızlı bir giriş yapıyorum. Hemen yünleri, hediyeleri söylüyorum. Paketi şöyle bir ambalajladım. Bakın bu yünler, renkleri Nihal Akçaalan'ın az sonra yapacağı pırıl pırıl.
Pırıl pırıl çok güzel renkler.
Bebe mi bunlar?
Bebe de var, büyük de kullanır, bebek de kullanır. Şöyle dokunuşta gördüğünüz gibi böyle pırıl pırıl saten gibi
Yani
Yumuşacık bir koton.
bir iplik. Evet, koton, ha, parlak, böyle güzel bir iplik.
koton değil mi bunun? Evet, çok güzel. Süper. O zaman ben bunları blok halinde şöyle yere doğru indiriyorum.
Evet, Sibel Hanım elbiseleri alalım.
Örülenleri buraya alıyoruz.
Evet. Bugün elinizdekini yapacağız.
Bunu mu yapıyoruz?
Evet, bugün onu yapıyoruz.
İnanmıyorum. Ay.
Yani hem kumaş ve örgüyü bir arada
Ay
Güzel ya.
kullandık.
kız torun da istiyorum ben.
<laughs> Evet, bence de.
Süper güzel, süper güzel.
<laughs>
Ay çok tatlışko bu.
Evet.
Bu nasıl bir şey? Şu mudur bu?
Evet, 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 giyilmiş halimiz de o.
Üste giyilmiş hali de. Süper güzel, bayıldım, harika. Çocukların en güzel zamanları kaç aylık bebek için?
9-12 aylık bir kız çocuğuna göre henüz ayaklanmış yürürken, yeni yürürken giyiyor.
Evet. Ama yumuşacık, gerçekten
Evet ha.
Yumuşak, dokunuşu
tam yazlık.
Çok güzel.
böyle şeydir yani hani yumuşak saten gibi pırıl pırıl bir iplik.
Evet.
O da aynı, bu da aynı bir iplik, evet.
Bu da çok güzel olmuş. Bunlar tam böyle akşam üzeri falan çok harika. Bu da öyle.
Evet, bunun da mesela üzerindeki aplik değişik bir tekniktir.
Bu da çok güzel olmuş.
Bu da gayet güzel. Bunların ya ayrıca örüldü, şişlen örüldü ama çok güzel.
Ne bu? Bir şişle mi örülmüş?
Bu yapan arkadaşımız gayet güzel.
Bir hafta onu da görelim.
İnşallah onu da bir getireyim. Özellikle bu üstünün yapılışını görelim.
Çok güzel olmuş bu.
Ayrıca ilmek çıkarılıp tekrar yapılıyor falan, sanki bir bütünmüş gibi.
Hmm.
Süper güzel.
Gördüğünüz gibi, evet.
Görmek isteriz bu tekniği.
Evet, evet.
Evet Nihal'cim
Şimdi ben ilmek sayılarını vereyim.
verelim. Üstü için.
79 ilmek başlıyoruz. Yakadan başlıyoruz.
Yakadan mı?
Evet, şuradan yakadan, roba diyoruz. Robadan başlıyoruz. 79 ilmek başladım. 2 diş haroşa ördük. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ilmekleri sıralıyorum. 7 ilmek haroşa, 8 ilmek düz, 1 ilmek dolama yapıyorum, arttırıyorum. 1 ilmek düz örüyorum, 1 ilmek dolama yapıyorum. Bunu da hem bedene hem kola arttırma yapmak için. Kol için 10 tane ilmek düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum, düz örüyorum, arttırıyorum. Arka için, şurası için, şu bölüm için daha mı iyi olur?
Aslında oradan göstersen belki daha iyi anlaşılır.
25 ilmek, şu arka için 25 ilmek. Tekrar arttırıyorum, bir tane örüyorum, arttırıyorum. Tekrar kol için simetrik olarak devam ediyorum. Kola 10 tane arttırıyorum, örüyorum, arttırıyorum.
Bir dakika orayı şöyle bir gösterelim.
Evet, şurası.
Şurası.
Evet.
Bebek hırkası yapar gibi, değil mi?
Bebek hırkası yapar gibi.
Yani
Hı
Evet.
robadan başlar gibi sadece
Aynen.
hı.
açık yapıyoruz biz burasını. Şunları da hani üst üste gelsin diye.
Kaç tane buradaki haroşa?
Burada 7 tane haroşa, 8 tane düz var.
Ve bu kenarı nasıl böyle oldu?
79, 20. Bunları tığla yapacağız.
Sonra ibik yapacağız.
Sonra bitiriyoruz. Evet, bitirdikten sonra pıtırcık oyası dediğimiz bir oyamız.
Pıtırcık.
<laughs> Evet.
Pıtırcık. O da başka bir şey diyor. Pıtırcık oyası.
Evet.
Evet. Eteği nasıl yaptık?
Şimdi bu da isterseniz bir başka, hani artık sıkıldığınız bir elbisenin eteği de olabilir.
Çocuklara her şey olur.
Yani ben işte evdeki herhangi bir kumaşı değerlendirdim.
Gömleklerden olur.
Altına bir dantel, bunu böyle aldım, diktim, büzdürdüm. İşte isterseniz buraya çıt çıt, isterseniz benim gibi komple de dikebilirsiniz. Çünkü şuradaki açıklık bebeğe yetiyor.
Her türlü olur.
Hı hı.
Evet.
Buradaki yetiyor. Bu dolamaları yaparken şu arttırma işlemlerine yalnız dikkat etmemiz gerekiyor ki çok güzel. 8 defa yapıyorum. Bunu ayrıca Derya'nın bizim web sitemizde bulabilirler. Ücretsiz dergilere girecekler.
Açıklamaları her türlü var.
Açıklaması, çizimi, her şeyi var. Bu dolama işlemini 8 defa doladım, yaptım. Yaptıktan sonra ilmekleri, şurada bir aşamamız daha var, onu da gösterelim.
Facebook'ta paylaşalım Ece bu bilgileri.
Şimdi şöyle yapalım.
Senin artırman biraz değişik yalnız. Şöyle ikili ikili.
Evet, iki defa, iki defa. Onun için söyledim.
Hı hı.
Yani web sitemizde bunun hem çizimi var, hem açıklaması var.
Nasıl arttırıp eksilttim burada onu anlayamadım ben.
Şimdi eksiltmemiz yok zaten Derya Hanım.
Sadece artırma var.
Sadece arttırıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi ilk sırada bunu arttırdık. Şu dolama yaptık.
Evet. Evet.
İkinci arka sıralarında ilmekleri geldiği gibi ördük. Üçüncü sırada hemen yanındaki ilmeği arttırdık. Bu sefer ortada bir tane düz örmüştük. Onu 3 tane düz öreceğiz.
Üç tane. Ha, bak bu çok güzel olmuş.
Evet. Tekrar bir tane arttırıyorum. Sonra yine bir taneden başlıyorum.
Ha, bu güzel olmuş. Bak bu değişik.
Bu çok değişik olmuş.
Evet.
Çiçek gibi olmuş.
Yani bir örnek olsun dedim
Örnek
Evet ha.
şurada.
Ama çok güzel
gibi olmuş.
Evet, gayet
olmuş.
Evet.
güzel oldu.
Sonra şurayı çengelli iğneye aldım.
Şimdi ben evet beklemeye aldım ilmeklerimizi. Kol, yani ön için oluşan ilmekleri, arka için oluşan ilmekleri ve koldakileri de değişik bir böyle pile şeklinde, bu da güzel bir örnektir. Kol için kalan ilmekleri ayrıca örüp bitiriyorum. Daha sonra bu ilmeklerin hepsini aynı şiş üzerine alacağım. 2 sıra düz öreceğim. 4 santim haroşa öreceğim ve ilmekleri kesip bitireceğim.
Süper güzel olmuş. Şurada pembede de gösterelim aynı şeyi.
Evet.
Turuncu da biraz böyle patlıyor gibi oluyor.
Evet. Ben şey de söylemek istiyorum.
Evet.
Şu koldaki ilmek dizilimini de bir söylemek istiyorum.
Hı hı. Buyurun.
Onu da 3 ters, onu da şöyle gösterelim. 3 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz şeklinde sıraladık kol ilmeklerini. Daha sonraki sırada o düzün yanında yine 3 ters örüyorum, bir ilmek arttırıyorum, bir düz örüyorum. 3 ters örüyorum, bir ilmek arttırıyorum, bir düz örüyorum. Bu şekilde sırayı tamamlıyorum. Ondan sonra da ilmek şeyi yaparken ikinci sırada ya da üçüncü sırada arttırdığım ilmeği düz örüyorum. 3 tersin yanında tekrar bir düz arttırıyorum. Şurada daha rahat göreceğiz. Şöyle.
Yani 1, 2, 3, 4 defa bu işlemi tekrarlıyorum. Hem ilmek artmış oluyor, hem fırfır oluyor.
Evet.
Güzel de bir görüntü yaptı.
Bu da güzel olmuş.
Evet.
Yani etek kısmında da kullanabiliriz.
Sorularınızı bekliyorum.
Evet.
Bir şey varsa burada sormak istediğiniz. Bir şeyi izah etmek istiyorum. 2 dakikanızı alacağım. Şimdi Sibel'le benim kolumda şurada 2 tane bilekliğimiz var. Hem seyircilerimizden çok soranlar olmuş. Garip manalar yükleyenler olmuş. Onlara çok hayretle karşıladım.
Göze benzettim.
Bu bir nazar boncuğu. Ha bir nazar boncuğu takmışsın, ha bu.
Evet.
Bir kadın sanatçı Tatiana Chohoremi yapmış bunları. Yunanlı bir kadın sanatçı. Bir örme tekniğiyle yapmış ki hepiniz bunu yapıyorsunuz. Ben el işi olduğu için bunu çok sevdim.
Hı.
Benimki kirpikli, Sibel'inki kirpiksiz.
Kirpikleri dökülmüş.
Çok soranlar var. Efendim?
Kirpikleri dökülmüş mü?
Kirpikleri dökülmüş diyor. Çok güzel yapmışlar. Hatta bir yakın yapmak istiyormuş.
Bir seyircimiz yapmak istiyormuş.
Bir şöyle çok yakın dalalım mı buna arkadaşlar?
Hı?
Bakın iplikten bir çok yakın resmini de koyalım biz bunun.
Rica etmiş dün dükkan arayıp.
Ben bir arkadaşımın dükkanından aldım. Şöyle yapayım, bir hikayesi de var üstünde bakın. Böyle arkasının kapanışı da çok güzel. Şöyle buraya o kendisi Yunanistan'dan almış getirmiş.
Şu kilit sistemi çok güzel olmuş.
Ha, kilit sistemi çok değişik bir şey koymuş.
Bir metal bir şey koymuş oraya.
Bakın meraklılarına göstermek için. Mumlu bir iple çalışmış.
Hı hı.
Gayet güzel, yani tek ilmekten başlayarak bir örme tekniği bu. Göz, nazar değmesin diye. Hatta benim gelinim de çok beğenmiş. Bir tane de onu aldım. Güzel bir şey, el işi, bir kadın yapmış.
Evet.
El işi olduğu için benim için çok değerli. Buna garip manalar yüklemektir. Nasıl bir zihniyettir, mantıktır, akıldır.
Mantık.
Onu da anlayamadım. Gerçekten el işi benim için çok değerlidir.
Evet.
Sizlere de öyle olduğunu düşünüyorum.
Ha, göz boncuğu
El emeği göz
Göz
şeyi,
ben göze benzettim.
boncuğu, göz değmesin diye aldığım estetik güzel bir şey.
nazar için evet. Hı? Estetik bir şey.
Güzel bir sanatçı yapmış yani.
Evet.
Koyarım bunu, araştırırsınız sanatçıyı da internetten. Evet, Sibel Yalçın'ın yanına gidiyorum. Çok güzel bir model.
Evet.
Eğer bugün bakacağım ben tweetlere veya Facebook'a. Anlaşılmayan bir şey varsa Nihal'cim haftaya bir daha tekrar edelim bunu.
Tabii ki olabilir.
Oldu mu?
Tabii ki.
Çok güzelmiş. Resimlerini koyarsak zaten çıkarır herkes bunu.
Yani çıkartır.
Çıkarır çıkarır.
Basit, öyle çok zor bir şey değil.
Hı hı.
Ay bir dakika, bugün benim çayım geldi. Çok güzel. Baktım Nihal içiyor, herkes çay içiyor. Çok heveslendim. Ama çok güzel demlemişsiniz.
Ama güzel. Güzel olmuş bugün çay.
Elinize sağlık.
Güzel demli çayı severim.